Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, bugün on dört Ocak'ta gerçekleşecek Yengeç Dolunay'ını anlatacağım size. on dört Ocak'ta saat bir yirmi altıda Yengeç Burcu'nda bir dolunayımız var. E, tam da ay düğümleri Balık Başak aksına geçer geçmez olacak bu dolunay. Aslında birazcık hani Mars'ın da retro olmasıyla e, geçmişe bakacağız, geçmişe özlem duyacağız, oraları sorgulayacağız ama her şekliyle e, yeni bir dönemin girişi olacak bizim için. Genelde biz yıllara yengeç oğlak etkileriyle gireriz. Yengeç dolunayı, oğlak yeni ayıyla gireriz ve işin içerisinde hep de bir miktar Mars olur. Bu sefer Mars hem dolunayın hemen yanında, yani Yengeç burcunda, hem de retro etkileriyle olacak. Dolayısıyla da birazcık arızalı çalışacak. O yengeçin güvenlik arayan o besleyici, o yumuşak enerjisi için sert bir dolunay olacak. Aslında güvenli olmayan yerleri ya da bizim için iyi gitmeyenleri gösterecek. Can sıkıcı olabilir ama çok da verimli bir dolunay. Dediğim gibi bir dönem bitecek ama hemen değil. Çünkü bu retro Mars buralara retro hareketi bitip düze geçtiğinde, düz hareketine geçtiğinde, yani Şubat ve sonrasında tekrar gelecek. Şunu bilelim, bugünlerin gündemi geçmişten geliyor. E, tam orta yerindeyiz, düzeltilmesi gerekenlerin ortasındayız ve önümüze yine gelecekler. Başta bir kere bunu bilelim. Önce e, Mars retro etkisiyle uzun zamandır yaptığı uyarıları tekrar edecek. Aradığın güvenlik bu mu? Yeterince güvende misin? Bu sadece hani yuva, güvende miyim değil miyim değil ama varoluşun tümü, ya, yaşadığımız yer, şehir ya da aile içi güvenlik durumu, işimiz, geleceğimizle ilgili bir sorgulama dönemine giriyoruz. Azıcık can sıkıcı olabilir ama kesinlikle derdini dermanıyla verecek bir dolunaydayız. Bu dolunay değerlendirebilene, yani e, problemi görüp düzeltmeye başlayana bahşedilmiş bir fırsat gibi olacak. Elbette etkiler işte bu bir fırsattır gibi kocaman logolarla gelmeyecek. Bunu bizim görmemiz, anlamamız ve değerlendirmemiz gerekiyor. Ee, özellikle Eylül ayına, daha çok da aslında Ekim ayına döneceğiz ve buralarda yolunda gitmeyenler, rahatsızlık verenler, rahatsızlık verip de acaba diye sorduklarımız, hareket edemediklerimiz tekrar karşımıza gelecek. Bir uyarı niteliğinde olacak. Bunları toparlama fırsatı da verecektir bize. Canımız yansa da bilin ki bu iyiye işaret ve her neyin içindeyseniz şu anda e, konular ve olaylar devam edecek ve siz sonucunu yaptıklarınızla ve yapmadıklarınızla Nisan'ın ortasından sonra görmeye başlayacaksınız. Bu dolunay aslında Demin de dediğim gibi birazcık eğriyi doğru yapmak üzere gelecek. Dolayısıyla da eğriyi gösterecek. Gergin hissedebiliriz. Önümüzdeki on beş gün boyunca özellikle yirmisi ile yirmi yedisi arası bunu çok daha fazla hissedebiliriz. Mars'ın retro hali de pek hareket edebilecek gibi olmayacağız. Ee, birazcık üşengeç, söylenir bir halde bulabilirsiniz kendinizi ama neye söylendiğinizi anlamaya çalışın. Çünkü buna ihtiyacınız olacak konular henüz tamamlanmayacak. Nisan'a kadar yolumuz var. Bunu da unutmayın. Dışarıda ne oluyorsa içinizde de o oluyordur. Bunu kesinlikle görmezden gelmeyin ve bu süreçte dolunay etkisine dayanıklı olmaya çalışın. Çünkü kendinize ihtiyacınız var. Öfkeyle kalkan zararla oturacaktır. E, neye kızdığınızı, neye üzüldüğünüzü ya da neyin sizi rahatsız ettiğini çok iyi anlamanız gerekiyor. Dünya diliyle ya da ezber dilimizle iyinin, kötünün, doğrunun, yanlışın iç içe olacağı, biraz karışacağı ve hatta değişeceği etkiler başlıyor bu dolunayla birlikte. İkisi birbirine girecek. Bugün kötü gördüğün şeyin aslında iyi olabileceğini ya da dünün iyisinin bugünün kötüsü olabileceği gibi böyle biraz karmaşık bir ruh haline bürünebiliriz. Kuzey Ay düğümünün Balık burcuna girmesiyle birlikte hayata güven gerekliliği özellikle de bu yengeç dolunayıyla iki kat daha önemli olacak. Rahatsızlık duyacağız, çok güvende hissetmeyeceğiz. Ee, bir yandan da kendimize güvende hissetmezken olan durumlara eyvallah demek zorunda kalacağız. Zorlasak da, ittirsek de, işte çok çalışırsam hallederim desek de işe yaramayacaktır. Lütfen hayatı zorlamayın. Sadece olanı görmeye çalışın. Dünyanın gerçeklerine yenileri eklendi. Buna teknolojik konularla, teknolojik bir gözle ve gelişmeyle de bakabilirsiniz. E, işin içerisine sezgilerin çok daha fazla girmesi, e, dün yok saydığımız şeylerin bugün var olduğunu anlamamız gibi bir takım konular olabilir. Ne dersek diyelim. Dünya diline yeniler, yeni durumlar eklendi ve yaşadıkça yenilerini göreceğiz, öğreneceğiz. Öğrenme yolu devam ediyor ve edecek. Bu dolunay aslında böyle bazı şeyleri görüp dayanıklı olmak ve sağlam kalmak zorunda kalacağımız bir dolunay. E, genel olarak da iyi bir şey çünkü bizi yıla hazırlayacak. Yıl da öyle bir yıl olacak. Geçişi çok fazla, işte retrolarla birbirinin ardından gelecek retrolar, gezegen geçişleri, dünyada olacak olanlar zaten şu an çoktan başladı bile. Buna yenileri eklenecek, daldan dala atlayacağız. E, güvende hissettiğimiz yerler, durumlar, şartlar değişecek. Şimdiden buna alışalım. Duygu yükü çok yüksek olacak bu dolunayın. Ay Mars'a doğru gidiyor, kaçınılmaz. Sonra Plüton'la bağlantı kuracak. Güneş Plüton'la bağlantı kuracak derken Sert etkiler olacak. İçeriden ve dışarıdan unutmayın. E, dışarıda olan şeyi görmezden gelemeyeceğiz hiçbirimiz. E, içeride olan şeyi de aynı şekilde görmezden gelmeyelim. Geçer gider diye bakmayalım. Önemli işaretleri var bu dolunayın ve bu arada, bu günlerde, önümüzdeki on beş yirmi gün içerisinde yaşayacaklarımız her neyse e, ve aslında Mars Retrosu ile birlikte ne kadar geçmişe özlem duyarsak duyalım bir dönemin bittiğini anlayacağız, idrak edeceğiz. E, olacak olanlar ve gelişmeler bir dönemin bittiğini ve yeniyi nasıl kurgulamamız gerektiği üzerine uyarılar niteliğinde gelecektir. E, ve gerginlik de aslında bundan kaynaklanacak. Çünkü bilinmeze giden bir yol, bilmiyoruz, önümüzü göremiyoruz. Bir şeyler oluyor, canımız yanıyor, rahatsız edici geliyor, umutsuzluğa kapılıyoruz ya da tam tersi umulmadık bir şekilde de iyi gidiyor. Yani iyi dediğimiz ya da kötü dediğimiz şeyleri yaşıyorken içimizde ne hissediyoruz? Örneğin işler yolunda gidiyorken içimizden bir rahatsızlık duyuyorsak, ters giden bir şeyler var diyorsak ya da tam tersi işler yolunda gitmezken, canımız yanarken içimizden bir ses ya bu böyle gidiyor ama iyi de oldu diyorsa işte oralarda durun. Bunların bir anlamı var. Bunların size bir mesajı var. Sezgilerinizi dikkate alın. E, bu değişecek iyi kötü dediğim şey de bununla bağlantılı olacak. Lütfen yaşadığınız hiçbir şeyi, dışarıya duyduğunuz öfkeyi karşıda aramayın. O sizin içinizdeki öfke, kendinize duyduğunuz öfke, içeride bir yerden gelen o rahatsızlık hissi dışarıya yansıyor. Her şey bizimle başlıyor, bizimle bitiyor. O yüzden iyi bir yer, iyi bir dünya, iyi bir gelecek istiyorsak önce bunu kendimizde başaracağız. E, bu duygu yükünü de, bu duygusal gerginliği de bir kere ciddiye alacağız, görmezden gelmeyeceğiz. En çok da elbette Yengeç Burcu olması sebebiyle aileyle ilgili olan konular, aile içi ilişkiler, ebeveynlerimiz, çocuklarımız, e, ikili ilişkiler, evlilik, partnerlik ilişkilerindeki problemleri görünür kılacak bu dolunay. Ve işle ilgili, kariyerle ilgili olan konular da elbette işin içerisinde olacak. Oradaki iş ilişkileri, artık o işi yapıp yapmak istemediğinizin sorgulanması, otorite figürleriyle yaşanacak bir takım problemler kariyer alanında da size bir takım şeyleri gösterecektir. Hepsi aile içi ya da kariyer ya da ikili ilişkiler fark etmez, arızalı yerleri gösterecek. O yüzden sağlam olalım ve hayatın bize gösterdiği yerleri görelim. Tekrar hatırlatıyorum, Nisan'a kadar yolu var bunun düzeltmeler için.
Diğer yandan Venüs de bu dolunayda Satürn'le kavuşum halinde, birazcık sevgisizlik hissi, yetersizlik hissi, umutsuzluk, değersizlik hisleri de ağır basabilir. O dolunayın o duygu yüküyle birlikte kendimize fazla yüklenebiliriz. Alıngan olabiliriz. Karşımızdakini alıngan olabileceğini de hatırlayalım. Abartabiliriz. Lütfen olayları, durumları abartmayın. Kendi üzerinizdeki yansımadır bu. Lütfen dönüp kendinize bakın. Nasıl yaşadınız, neden yaşadınız? Bunları sorgulayın. Dolunay bunun üzerine geliyor. Dışarıda yaşanılan şeylerle ilgili değil. Bunları sorgulayacağız ve ona göre adımlarımızı planlayacağız. Hayal kırıklıkları mı yaşadık? Neden yaşadık? Sadece karşıdaki bize bir şeyler yaptığı için mi bunu yaşıyoruz? Yoksa biz mi aslında baştan uyarıları görmedik? İlişkilerde olur gözüyle baktığınız ilişkiler olmayabilir. Hiç olmaz, aman Allah'ım asla böyle bir ilişkiye girmem dediğiniz ilişkilere girebilirsiniz. Ters köşe etkiler var ama hepsi bizimle ilgili. Yine ilişkilerde kıskançlık, çatışma, rekabet, güç savaşları, özellikle aile ilişkileri, aile içi ilişkilerde bunlar bu dolunayla birlikte fazlaca görülecektir. Lütfen kendi içinizde yaşadığınız o duygusal gerginliği ilişkilerinizde kavgaya dönüştürmeyin. İlişkilerinizi bu duruma kurban etmeyin. Bu düzeltmeleri kendi içinizde yapmanız gerektiğini, tam da Yengeç Dolunay'ının bunu anlattığını hatırlayın. Ve bu etkilerin içerisinden geçerken kendinizi intikam, nefret ve öfkeye kaptırmayın. Dünya çok adil bir yer gibi görünmese bile ilahi adaletin arka planda çalıştığını ve iş başında olduğunu unutmayın ve lütfen sabırlı olun. Harekete geçmek için Şubat ve sonrasını bekleyin. Diyeceksiniz ki neden şimdi? E, neden sürekli bu oluyor? Neden gerginlik var? Çünkü bu uyarılar bize daha önce yapıldı ve biz umursamadık. Gerildik evet ama geçti gitti zannettik. Kendiliğinden halloldu zannettik. Geri çekildik. Ama bilin ki yine aynısını yaparsak Mayıs'ta yine aynı konular gündeme gelecektir. Göreceklerimiz bitmedi, düzelteceklerimiz bitmedi ve çare üretmeden de bitmeyecek. Diğer yandan dünyada kendimizi gördüğümüz yeri sorguluyoruz. Güvende miyiz, değil miyiz, böyle mi devam etmek istiyoruz? Yaptığımız iş, durum, bu aile, bu ev, bu ilişki bana göre mi? Çok daha derinine ineceğiz. Bu sorgulamayı yapacağız. Yaralandığımız yeri göreceğiz. Çok aktif olamayacağız Mars'ın retro olmasından sebep. İnsanlar bize biz kimsek ve nasılsak onu gösterecek ve işte biz burada söyleneceğimiz, homurdanacağımız yere İşi düzeltmeye çalışacağız. Kendimizi düzeltmeye çalışacağız. Ay Yengeç burcunda yücelir. Oldukça iyi bir durumdadır. Yani şu anda, bu dönemde, önümüzdeki on on beş gün içerisinde hangi duygu geliyorsa, hangi duyguyla ulaş-, uğraşıyorsak mutlaka bir nedeni vardır. Lütfen üstünü örtmeyin, görmezden gelmeyin, duvar koymayın duygularınızın önüne. Şu anda ne canımızı sıkıyorsa ya da hangi duygu içerisindeysek hiçbiri boşuna değildir. Mars retro haliyle bir süre yaptığımız şeyden çok da tatmin olamayacağımızı bilelim. Biraz isteksiz olacağız. Coşkun olamayacağız, öyle çok canlı olma halini beklemeyin kendinizden. Duygusal tetiklenmeler, bu hani o rahatsızlıklar bizi biraz geçmişi hatırlatacak. Geçmişin eksiklerini ve hoşumuza gitmeyenleri hatırlatacağı için zaten sevmeyeceğiz. Eksikleri gidermek istemeyebiliriz. Sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi gelebilir. Birazcık tükenmişlik hali içerisinde olabiliriz. Lütfen kendinize yüklenmeyin. Ne size o anda, anda bile olsa, yani çok uzun sürmese bile size ne iyi geliyorsa onu yapmaya çalışın. Başka türlü üstesinden gelmek kolay olmayacaktır. Kendimize gelmemiz gerekecek. Çünkü orada bir problem var ve biz bunu çözmek durumundayız. İşte, aile içerisinde, ilişkide çözülmek durumunda. Şey, bilgisayar oyunu gibi düşünün. Bir seviyeyi geçmeden öbürüne geçemiyoruz ya. Aradığımız o huzur, mutluluk, güven ortamına geçebilmek için şu andaki huzursuzluk veren şeylerin üstesinden gelmemiz gerekecek. Retro'da tam da bu iş için bizi zorlayacak. Tüm bu isteksizliğin içerisinde içinizden bir ses size hadi sene diye sesleniyorsa lütfen o sese tutunun ve onun hadi dediği şeyle ilgili çok ciddi adımlar atamasanız bile ufak bir adım atmaya çalışın. Kendi elinizden tutun lütfen. Pasif agresif olduğunuzu unutmayın. İsteksiz de olsak, rahatsız da olsak bunu başkalarından çıkartmaya çalışabiliriz. Sorunların nedeni olarak başkalarını görebiliriz. Baruta koşan ateşler gibi olduğumuzu da unutmayalım. Her an patlayabiliriz ve patlatabiliriz. Bu süreçte lütfen etrafınızda tartışmayın. Evet, içinizde bulunduğunuz durumun sebebi karşınızdakiler olabilir ama ona izin verenin siz olduğunuzda aklınızın bir kenarında bulundurun. Bekleyin, strateji belirleyin, akıllıca savaşın. Kesinlikle savaşmayın demiyorum. Mars Yengeç'te olacak, bizi Nisan ortasına kadar rahatsız edecek. Şu anda hareket edemiyoruz ama Şubat'tan sonra harekete geçeceğiz. O zaman biz bu dolunayın etkisiyle birlikte hareketlerimizi planlayalım ve Şubat'ın sonunda aksiyona başlayalım. Ayrıca işin içerisinde hayatın kontrolü ele aldığı durumlar var. İşin içerisinde Satürn var, Kuzey Ay düğümü var. Zaten derdini dermanıyla verecek dediğim etkiyi de sağlayan bunlar. Engeller, sınırlamalar, içsel rahatsızlıklar bizi öyle bir noktaya getirecek ki hep yapmaktan kaçtığımız şeyleri belki de son çare olarak yapacağız. Bugüne kadar çaresizlik olarak gördüğümüz konulara çözüm üreteceğiz. Bugün kayıp gibi gördüğünüz, hayal kırıklığı gibi gördüğünüz, çaresizlik gibi gördüğünüz durumlar Üstesinden geldiğiniz vakit kazanımlara dönüştürecek. Türkiye için de önemli bir dolunay. Bu Yengeç Burcu'nda Türkiye'nin yükseleni üzerinde olacak Türkiye haritasında. Özellikle ülkeyle ilgili, e, sınırlarla ilgili konuları gündeme getirecek bir kere. Diğer yandan halkı anlatan evde olduğu için halkın rahatsızlıkları ve gerginlikleri olabilir. Birazcık patlayıcı bir etki. Halk doğru patlayacak mı? Mars retro olduğu için hayır. E, söylenmek dışında, rahatsızlıkları dile getirmek dışında çok aksiyon alınabilecek bir durum yok. Ama Mars şu anda retro hareketinde. Dolayısıyla da geçmişe dönük konuları sorguladığımız, özellikle ekonomik e, konularda, hak, hukuk, adalet konularında, sınırlar, sınır güvenliği, askeri konularda sorgulamalardan geçeceğimiz, rahatsızlıklarımızın artacağı, rahatsızlıklarımızın daha da açığa çıkacağı bir dönem olacaktır. E, pek böyle huzurlu bir dolunay değil Türkiye için. Ayrıca Türkiye haritasının Merkür-Satürn kavuşumunu da tetiklediği için de önemli bir dolunay. İç dış politika işlerinin birazcık karışacağını da gösteriyor. Hem iktidar kanadında hem de muhalefet kanadı üzerinde zorlu etkileri olacaktır. İktidar daha çok dış politika üzerinden ve ekonomik politikalar üzerinden etkiler alacak. Birazcık oralarda sıkışacak. Muhalefet kendi içerisinde önemli kararlar vermek zorunda kalacak. O da kendi içerisinde birazcık karışacak. Eğrinin doğruya geleceği bir dolunay olduğunu tekrar hatırlarsak ülkedeki eğrilerin fazlaca görüneceği bir dolunay olacağını öngörebiliriz. Dolayısıyla da ses getirecek bir takım değişim hareketleri göreceğiz bu dolunayla birlikte. E, Merkür çocuklara anlattığı için, çocuklarla ilgili Satürn de yaşlıları anlattığı için hem çocuklar hem yaşlılarla ilgili, ki yaşları emekliler diyebiliriz belki de, e, konular ve gündemler ve asıl rahatsızlıklar buralardan ortaya çıkacaktır. E, eğitim sistemiyle ilgili olabilir, çocuklara yönelik aile içi politikalarla ilgili bir takım değişimler olabilir. Hatta bunlarla ilgili yanlış politikalar ortaya çıkabilir. Geçmişle bağlantılı olduğu için geçmişin gizlenen bir takım gerçekleri ortaya çıkabilir. Dolayısıyla da çocuklar, yaşlılar ve ekonomi gündemi üzerinden rahatsızlık verici etkiler olacaktır. Halk üzerindeki rahatsızlığı arttıracak bir dolunay var. Ama yine hatırlatıyorum, Mars retro olduğu için bu rahatsızlık için henüz bir aksiyon ya da henüz bir itiraz olmayabilir. Ama Şubat ve sonrasında, hatta Mart ve sonrasında bir takım aksiyonlar, bir takım itirazlar, ses getirici gündemler olacaktır. Jüpiter'in Türkiye haritasının on ikinci evinde olması, Retro olması sonradan öğreneceğimiz perde arkası konuların olduğunu gösterecektir. Biraz da asıl konuyu örten bir gündemin olabileceğini aklımızda bulunduralım. Ülke gündeminde olanlar için hemen bir sonuç çıkartmayalım. Çünkü perde arkası görünmeyen durumlar olabilir. Skandalvari onlar da yine Şubat sonrasında daha net bir şekilde görünür olacak. Bekleyelim, sabırla ne olduğunu görelim. Sadece ülkemizde değil, dünya üzerindeki dengeler de değişmeye başladı. Ülkeler arası ilişkiler de oldukça çatışmalı hale geldi. Bu dolunayda bunlar da pik yapacaktır. Her ülke öncelikle kendi içerisinde bir takım çatışmalar yaşayabilir. Ayrıca da tabii ki uluslararası camiada ülkelerin birbirleriyle çatışması gündem olacaktır. Bir takım anlaşmaların, sözleşmelerin bozulması, daha önceki işbirliklerinin, verilen kararların bozulması olabilir. Dünya buna çoktan başladı bile. Yani burada vatanseverlik, vatanı koruma, vatanı kaybetme korkuları, bugüne kadar güvende hissettiği durumların aslında hiç de güvenli olmadığını, ki bunu Amerika çok iyi yaşıyor şu anda, bunları görecek ve biz de kendi içimizde bunların sorgulamalarını yaşayacağız. Yani bir yandan çatışma, bir yandan da iç dış güvenlik konuları bu dolunayla gelecek ve yıl boyunca da devam edecek. Bu bir başlangıç, değişimin başlangıcı. Bu dolunayla birlikte olacak olan her neyse uzun vadede dünyada ve ülkede, hatta küçük ölçekte kendi içimizdeki değişimlerin ateşini yakmış oluyor. Bu Mars bu ateşi yakıyor. Bizim dikkat etmemiz gereken, yaşadığımız ya da yaşayacağımız yıl boyunca, önümüzdeki on beş gün boyunca her ne dersek diyelim hepsi birbirinin devamı niteliğinde olacaktır. Sevmediğimiz olayların etkisi altında dünyada olanlarla birlikte çaresizlik hissi hem bizim için hem insanlık için büyük bir tuzak olur. Zorlu bir dönemdeyiz. Aman diyeyim, sakın bu çaresizlik hissini ve olumsuz duyguların içerisinde kapılıp kalmayın. Bir şey yaşıyorsak görelim ve düzeltmeleri yapalım. Şu anda yapamıyor olabiliriz ama yapacağımız dönem gelecek. Umudu ve o motivasyonu sağlam tutmalıyız. Olumsuza, sevimsize odaklandıkça, e, negatife odaklandıkça tüm enerjimizi oraya veriyoruz. Onun olması üzerine harcıyoruz. Farkında olmadan lütfen dünyada olacak şeylerin gidişini, o bilinmezi, o bilinmezlikten çaresizliğe doğru gitmeyelim. Biz dünyada olanı biteni anlamaya çalışalım. Ama lütfen üzerinde yargılarda bulunmayın. Asıl kendi içimizde olanı anladığımızda, kendi içimizde olanı düzelttiğimizde, kendimizi iyileştirdiğimizde dünyanın da o olumsuz ve negatife ihtiyacı olmadığını göreceğiz. Bir yol bulacaksak önce kendi içimizde bu yolu bulacağız. Yapabileceğimiz bir şey varsa Önce onu kendimiz için yapacağız. Etki edemediğimiz süreçlerin içerisinde lütfen kaybolmayalım. Hayatımızı bunlarla birlikte nasıl düzelteceğimize bakalım. İşte bu dolunay çok iyi bir uyarı olacak. Ta içeriden gelecek, rahatsızlık verecek ve bu rahatsızlığın ömür boyu olmayacağını bilmelisiniz. Düzeltmeye odaklanmalısınız. Dışarıda ne oluyorsa, dünyada, ülkede ya da aile içerisinde her ne oluyorsa, canınızı sıksa bile bilin ki bir çaresi var ve siz yeter ki bu çareyi bulmaya odaklanın. Bu çareyi arama yoluna girin. Ee, öyle bir dolunay ki hayatımızın belki de en büyük hamlesini yapmaya hazırlanıyoruz. Ve kesinlikle negatifte, olumsuzlukta ve çaresizlik duygusuyla yok edilecek etki değil bu. Kendinize gelin, uyarıları dikkate alın ve bir yol bulup içinizde bulunduğunuz rahatsızlıklardan kurtulmaya çalışın. Diyebilirsiniz ki şu anda gayet iyi gidiyor, doğru yoldasınızdır. Lütfen buna sahip çıkın ama dünyanın bu yıl gireceği inişli çıkışlı duygular içerisinde sahip olduğunuz iyiye tutunmaya çalışın. Sağlam olmak durumundayız, dirayetli olmak durumundayız. Burada duyguyla konuya giriyoruz bu dolunayda. Duygusal etkiyle giriyoruz. Baş etmeye çalışalım. Her nasıl olursa olsun ve dolunay etkisiyle hayat size ne gösteriyorsa, neyi aydınlatıyorsa, iyi, kötü, çirkin, doğru, yanlış, oraya çok iyi bakın. Çünkü geleceğiniz biraz da bu on beş gün içerisinde göreceğiniz, yapacağınız şeylere ve planladığınız hamlelere göre ilerleyecek. Bu dolunay ne olursa olsun iyi bir dolunay olacak. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.